Trump diyor ki Erdoğan'ı yirmi beş Eylül'de Beyaz Saray'da ağırlayacağım. Şimdi evet, yirmi beş Eylül'e vakit var. Doğru, çok günler yok ama şimdiden planlanması lazım <laughs> uçak biletlerinin bir şekilde. Fakat bu görüşme Trump'ın ikinci döneminden sonra yapılan ikinci yüz yüze görüşme olacak diye hatırlıyorum Emin Bey. Yanlışsam düzeltin lütfen. Ama bir de şöyle de bir önemi var. Netanyahu'yla kapışma devam ediyor. Günlerdir iyice sertleşti. E, Gazze'nin gölgesi de devam ediyor. Sanki Erdoğan'a destek değil de köstek olmaya yarayan bir görüşme mi, çağrı mı bu? Nasıl okumak lazım? Emin Bey'deyiz.
Konuştuğumuz altı gün sonra yapılacak bir görüşmeden bahsediyoruz.
Evet. Buyurun.
Evet, biraz evvel düştü bu. Ee, anlaşılıyor ki Donald Trump'ın oğlunla Dolmabahçe'de yapılan görüşme meyvasını vermiş. Bu sonuç itibariyle e, bu görüşmenin yapılmasına karar verilmiş. Buraya gelen Donald Trump'ın oğlu, Donald Trump aile içinde, Tayyip Erdoğan gibi aile içinde iş yürütmeyi çok seven biri. E, hatırlarsanız damadı Kushner de İbrahim Anlaşmaları'nın bir numaralı mimarıydı. Şimdi bunun ne olduğunu göreceğiz. Ben bu tip görüşmeleri fevkalade riskli ve tehlikeli görüyorum. Çok tehlikeli görüyorum. Onu açıkça söyleyeyim. Çünkü Donald Trump sizden müzakere etmiyor. Donald Trump sizi dinliyor bir ölçüye kadar. Ondan sonra size eğer üstence bir pozisyondaysa, hakim pozisyondaysa sizden ne beklediğini ve ne yapmanızı, ne yapmanızı istediğini söylüyor, dikte ettiriyor. Bu tehlikeli bir durum. Çok tehlikeli bir durum. Ee, sonuç itibariyle sizin elinizde bir koz yoksa, bu müzakerelerin yürütülebilmesi için bir koz yoksa, e, size verilecek bazı görevlerle dönme riskini taşıyacaksınız.
Türkiye'nin bir kozu var mı sizce?
Sence var mı?
Ben hakkımı size bırakayım.
Yok. Sıfır. Sıfır, sıfır. Hiçbir kozu yok. Yani ne yapacağız şimdi? Bizim e, var bir kozu, onu da anlatayım. O koz var esasında Kafkaslar'da ve Türkiye Cumhuriyetleri gidebilecek bir koz var. Bizim burada belki de müzakere sıfır demekle yanlış söyledim. Bir şey unutarak söyledim. Şimdi bizim e, Orta Doğu'ya baktığımız zaman, daraltılmış Orta Doğu'ya baktığımız zaman ki daraltılmış Orta Doğu'dan kastım Kuzey Afrika ve Körfez ülkelerine uzanmayan Orta Doğu'dan bahsediyorum. Yani İsrail, e, Suriye, Ürdün, Irak, Mısır, buralardan bahsediyorum. Burada bize söylenecek laflar var. Yani burada biz Gazze Mazze meselesinde fazla ileriye gidebilecek durumda değiliz. Gazze için bir parantez açayım. Belki oradan bir imkan alma imkanımız olabilir.
Gazze yüzde yüz gündemde olacak ve Gazzelileri almamız istenecek. Gizem, bunları not al. on gün sonra konuştuğumuzda inşallah bu notları görürsün. Gazzelileri almamız istenecek.
Gazze'lileri almak, yani göçmen Suriyeliler gibi mi?
Aynen. Bir milyon, birkaç yüz bin Gazze'yi almamız söylenecek. Ona karşılık da bize Gazze'de yapılacak olan yeni organizasyonda pay verecekler. İmar payı verecekler. Bu teklif gelecek. Onun için Tayyip Erdoğan giderken iyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor bilmiyorum. Yani bu çok sıkıntılı bir durum. Ee, bu sıkıntılı olduğumuz kısım. İkincisi, Kandil'deki P K K Amerika'nın gözünde bitti. Buna karşılık siz Amerika'nın S D G adını verdiği, bizim de bazen P K K, Y P G dediğimiz, bazen S D G ismini kabul ettiğimiz oluşumu kayıtsız şartsız kabul etmemiz istenecek. Bunları not al lütfen bak. E, söylediğimi hatırlatırsın bana on gün sonra.
Tabii alıyorum.
Bir Gazze konuşulacak. Gazze'lileri almamız istenecek. Onun karşılığında pay verilecek. İki, e, S D G'nin kayıtsız şartsız kabul edilmesi istenecek. Keza bu şeyde de Suriye'de de e, belirli bir işte M dört yolu diyorlar. O yolun altına inmememiz filan istenecek. Afrin'de boşaltmamız herhalde zaman içinde isteniyor. Avantajımız nerede? Avantajımız Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetlere karşı kadar uzanan şeyde, e, ortamda. Orada bir avantajımız var. Çünkü Azerbaycan Zengezur koridoru istediğimiz gibi açılmadı ama açıldı. Bu çerçeve içinde orada bizim müzakere edebileceğimiz, mesela muhtemelen bu seyahatten sonra Ermeni sınır kapısının açıldığını duyacağız. Belki de onu da ilan etmiş olacaklar. Azerbaycan, Ermenistan, Ermenistan'a e, Arnavutluk diyor. Trump ama karıştırıyor arada bir.
Evet. Ermenistan sınır kapısı da açılacak diyorsunuz.
Ermenistan e, açılacak, evet açılacak ve orada açtım diye Trump çok olacak. Yani Ermenistan meselesini de hallettim diyecek. Şimdi bu konularda sıkıntılı bir seyahate gidiliyor. Ben başka bir programda gerek bundan iki bin on beşte yazıyla yaptığım bir teklifi Gazze ile ilgili iki bin altı senesinde de Zengezur Koridoru ve Ani Harabelerinden ilgili yaptığım teklifi başka bir programa bırakıyorum. Orada çok daha avantajlı durumlardan çıkabilirdik ama bugün zaman almak istemiyorum. Gökhan, e, Namık Kemal Bey'den ve Gökhan Bey'den. Sıkıntılı bir seyahat. Yani şey buraya kadar gelip, oğlu buraya kadar gelip göya iş görüşeceklerdi ama bu randevuları organize ettilerse, bu randevunun sonunda oraya gidiliyorsa e, Tayyip'e Sayın Cumhurbaşkanımıza bir ödülden ziyade bir görev verirler gibi geliyor bana. Ee, onu nasıl iletişim politikasını kuracaklar göreceğiz. Muhtemelen Gazzelileri işte bu felaketten kurtarmak için bir birkaç yüz bin Gazzeli'yi alacağız herhalde. Karşılığında oradaki işte limanı limanı yaptırtmayı bize verebilirler. <laughs> Verirlerse felaket. Güldüğüme bakma, hakikaten içim kan ağlıyor. Tek avantajımız da Kafkaslar'dadır. Ha şunu da isteyecek. Onu da yaz lütfen. Rusya'dan aldığınız petrolü kesin diyecek.
Kesin.
Tabii. Rusya'dan aldığınız petrolü kesin diyecek. Çünkü bir de hesapları da biliyorlar. Çünkü Rusya'dan petrol alan şirketler kendileri var.
Nereden alacağız peki?
Petrol dünya kadar yerde var. Libya'dan al, Nijerya'dan al, Mısır'dan al, Irak'tan al. Bütün petrol ve en önemlisi de likit gazları Amerika kendi satmak istiyor. Yani bütün gazları da tamamen bizim satmamız, kendisi satmak istiyor. O gelecek ve bu arada da birilerinin dosyaları çıkarsa da şaşırmayalım. Çünkü Rusya çok iskontolu fiyattan petrol satıyor. Ama Türkiye'ye Rus petrolü iskontolu fiyattan girmiyor Gizem. Aradaki bazı şirketler veya rafinerilere bağlı şirketler oradan otuz dolar iskontolu petrol alıyorlar. Bunu kendi offshore şirketleri üzerinden Türkiye'ye tam fiyattan faturalıyorlar. Bu da Trump tarafından önlerine konulursa ona da şaşırmam.